Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz ve gördüğünüz üzere on bir nokta yetmiş centlik bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle bu bakiyeyle, bu düşük bakiyeyle katlamayı, bir şeyler yapmayı deniyor olacağız. Kar etmeye çalışacağız. Sizler de burada oynayıp katlamak isterseniz eğer buradaki promosyon kodu kısmına tıklayıp promosyon kodu kısmına NEKEC yazıp uygula derseniz eğer yüzde on ekstra bonus ve yetmiş centlik free bakiye alabilirsiniz. Aynı benim yaptığım gibi hocam. Ben yeniden doldur kısmına geldim. Buraya NEKEC kodunu uygula dedim. Tamam mı? Uygula deyince on dolar attığım için bir dolar free ekstra aldım. Onun yanında da Vartak aldım. Bir de yine NEKEC kodunun verdiği yetmiş centlik bedavayı da aldım. Burada gördüğünüz gibi kartına, kriptosuna, skinine, hediye kartına tüm ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de oynamak isterseniz burada NEKEC kodunu kullanmayı unutmayın. Dediğim gibi bak mesela ben on attım, yüzde onu bir olduğu için on bir dolar olarak geçti. Bir de NEKEC kodu yükleme yapsanız da yapmasanız da yetmiş sent bedava verdiği için o da geçti. on bir nokta yetmiş centlik bir bakiyem var bugün. Bugün sizlerle birlikte katlamayı, güzel şeyler almaya çalışacağız. Önceki videolarda olan yüz dolarlık bir çekilişimiz vardı ve o çekilişimiz bitti. Hocam geçmişten bakalım. yüz dolarlık çekilişimiz bitti. Burada görebiliyorsunuz yaptığım çekilişleri. iki yüz dolarlık bir çekiliş açacağım. Bir bıçak, bir de eldiven vereceğim. Ona da bu videonun açıklamasındaki linkten veya sonraki videolara bakarsanız eğer açmamışsam sonraki videoların açıklamasındaki linkinden gidip katılabilirsiniz. Şimdi hocam bugün ne yapalım bu düşük bakiye ile? İlk önce bu kasa savaşına gelelim. Bir şeyler deneyelim. Şöyle bakalım on bir dolar bizim paramıza göre güzel bir şey var mı? Yok sanırım, hiç denemeyelim. Direkt kendimiz oluşturalım. Ne oluşturalım? Buradan. Şimdi hocam bugün düşük bakiyemiz olduğu için maksimuma on iki dolar olacak kadar aşağı zorla inmeyelim. Hocam buradan ne koyalım biliyor musunuz? Buradan bakalım, bir güzel gözümüze çarpan bir şey olursa koyalım. Ee, bir tane sticker kasası vardı. Onu bulabilirsem o güzel katlatıyordu. Ambush kapsülü. Şu kapsülden iki tane koyalım hocam. Bu kapsül katlatıyor bu arada. Deneyebilirsiniz sizler de. Ondan sonra bir Glock falan vardı. Glock'tan koyalım. Nerede o Glock kasası? Glock resmi vardı ya. Hemen buluyoruz onu da. Oğlum sen pahalı bir şey değilsin ki o kadar. Benim gözümden mi kaçtı? Neredesin? Glock kasası. Adını hatırlayamadım. Adını hatırlasam direkt aratıp bulacağım da. Bu kasadan bir tane. K S G Limited Test'i bir tane bundan. Bir tane bir tane şey resmi vardı sallanan, o da buralardaydı. Ha, bir tane bundan koyalım. Bir de ne koyalım? on buçuk dolarlık şöyle bir battle yapalım. Kullanıcılarla diyeyim bir ve bir. Herkese açıklayayım. Başlat dedim hocam. Gelen olunca başlatacağım ben. Proxy She adında bir arkadaşımız geldi hocam. Battle başladı. Biz güzel bir şey aldık mı? Çok güzel aldık. Hem de çok çok güzel aldık. Bir dolarlık kasadan üç nokta altı dolarlık şey çektik. Çok da güzel gidiyoruz şu anda. Gayet güzel ilerliyoruz. Hadi bakalım, buradan vermezsek burası güzel ödeyecek gibi eğer bize kazandırırsa. O da güzel bir Glock çekti. Güzel bir şey çekelim ki kazandığımıza değsin hocam ya. Güzel bir şey mi bu? Yani.
O bizi geçmediği sürece o da çeksin hocam. Haydi hangimiz çekti? Çok güzel, ikimiz de çektik. Burası büyük ihtimalle aynen on buçuk dolar, on yedi dolar ödedi. Gayet temiz oldu. Bunu bir satalım hocam şöyle. Sattık. otuz dolarımız oldu. Şimdi hocam burada ne yapıyoruz? Bir tane daha oluşturalım hocam. O bizi kesmez. Savaş oluştur diyelim. Kasa ekle dedim. Buradan bakıyoruz hemen. Hangi kasadan eklesek yine düşük kasalardan yirmi dolar diyelim şuraya. on sekiz dolar yirmi beş. Kullanıcılarla üç kişi. Herkes açık. Başla dedim hocam. Bakalım gene olunca yine başlatayım. Hocam bir mister Ija bir de E U G N yirmi yedi on iki adlı arkadaş geldi. Bakalım hangimiz iyi bir şey çekecek. Ee, soldaki güzel duruyor ama çok güzel hocam. on sekiz dolarlık battle'da sadece otuz dolar bir tane sticker çıkardık ve burası bizde büyük ihtimalle. Çok güzel oldu bu, çok güzel oldu. on sekiz dolarlık battle şu anda altmış dolar ödedi. Gayet güzel oldu. Bunları da şöyle satalım. doksan bir dolarımız oldu. Bu videoda daha da zorlamak istemiyorum ben. Ben on dolar depozit attım hocam. bir dolar yüzde on ekstra bonus geldi NEKEC kodunu kullandığım için. Yine NEKEC kodunu kullandığım için yetmiş centte free bakiye geldi. Gayet güzel. on bir nokta yetmiş centte videoya başladık. Şu an doksan bir nokta yetmiş üç cent. Gayet güzel. yüzde doksan ne hatta yüzde dokuz yüz karımız var. Gayet güzel. Bakalım burada güzel bir şey varsa girebiliriz. Yoksa girmeyelim hocam daha da. Zaten yeterince kar ettik. Şu arkadaşların battle'ına girsek mi? Kiminkine girsek? Şu arkadaşların battle'ına girelim ya. on üç dolar paylaşım modunda. Bakalım buradan da kar edebileceğiz mi? Edemeyeceğiz mi? Şu anda zaten çok güzel oldu. Bizim yüzde dokuz yüz gibi bir karımız var. Hatta burada da büyük ihtimalle olacaktı. Keşke paylaşım değil de tek girseymiştik. on beş dolarlık şey çekerek başladık. Bugün şansımız yerinde. Gayet güzel gidiyoruz. Haydi bakalım. Keşke var ya şey açsaydık, tekli açsaydık büyük ihtimalle aldıydık ya. Baksana hocam diğerleri altı dolar, beş dolar, üç dolar, biz yirmi dolar hepsininkini toplayacaktık en son, ne güzel mis gibi. Keşke tekli açsaydık. Neyse yapacak bir şey yok. Kazanamayabilirdik. Öyle de bir şans, ihtimal var. En azından paylaşımla riski azalttık. Haydi bakalım. Burada bu arada bize tek girseydik dediğim gibi şu an minimum ödeyeceği hocam. üç, yedi, on, on yedi, yirmi iki daha otuz dokuz dolar, kırk dolar falan ödüyordu on üç dolarlık battle. Keşke tek girseydik. Ama dediğim gibi büyük ihtimalle bu da pahalı diye hatırlıyorum. Bakalım hemen. Aynen beş dolarmış. Ya hocam şansımız deli dehşet var şu an var ya. Keşke tek girseydik diyorum çünkü bu da çekti ve bu büyük ihtimalle geçemedi. Ah hocam ah. Yani hepimiz ödeyince yine bir dolar falan kar ettirdi ama tek girseydik büyük ihtimalle işte on altı, diğerlerine de beş beşte yaklaşık bir kırk elli dolar buradan da kar almıştık. Ama yapacak bir şey yok, zaten kardayız. Dediğim gibi doksan iki dolar altmış sentle bitiriyoruz videoyu. Bu video bu kadar olsun. Sizler de oyunu katlamak isterseniz promosyon kodu kısmına tıklayıp NEKEC uygula derseniz yüzde on ekstra bonus ve yetmiş centlik bedava bakiye alabilirsiniz. Benim video başında yapıp gördüğünüz gibi. Ayrıca buradaki event puanlarınızı da kasa açtıktan sonra kullanabilirsiniz. Buraya geliyorsunuz. Mesela benim beş tanecik varmış. Burada işte Deposit attıkça buradan toplayabiliyorsunuz. Ya da şans çarkına yatırabiliyorsunuz. Veya ben genelde skin oluşturucuda kullanıyorum. beş tane koyuyorum, skin oluştur diyorum. Free'den düşük de olsa büyük ihtimalle beş koyduğum için düşük bir şey verecek. Aynen. Ne verdin hocam sen? sıfır nokta on dört. Bu da beleş sonuçta. Yadırganmak lazım. Dediğim gibi bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay hocam.